Saat on üç gün ortasında yeni gelişmelerle karşınızdayız sayın seyirciler. Meclis Ekonomi, Maliye Bütçe ve Plan Komitesi iki bin yirmi üç bütçesi üzerindeki görüşmeleri bugün tamamlanıyor. Komite son olarak Maliye Bakanlığı bütçesi ve Gelirler bütçesini ele alacak. Komite toplantısı saat on dörtte başlayacak.
Cumhuriyet Meclisi Ekonomi Maliye Bütçe ve Plan Komitesi'nin yaklaşık iki haftadır devam eden iki bin yirmi üç bütçe görüşmeleri bugün tamamlanıyor. otuz Kasım'da başlayan ve bugünkü görüşmeyle beraber sekiz oturumda tamamlanacak iki bin yirmi üç mali yılı bütçe yasa tasarısının komite görüşmelerinde son olarak Maliye Bakanlığı bütçesi ve gelirler bütçesi ele alınacak. Komitenin bütçe maratonu tasarının madde madde görüşülmesinin tamamlanması ve bütününün oylanması ile son bulacak. Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Resmi Eroğlu Canaltay'ın başkanlığında milletvekilleri Fikret Toros, Hüseyin Çavuş, Hasan Küçük ve Salahi Şahiner'in yer aldığı komite saat on dörtte toplanacak. Komitede bugüne kadar Cumhurbaşkanlığı, Cumhuriyet Meclisi, Başbakanlık, Yüksek Yönetim Denetçisi, Hukuk Dairesi, Başbakan Yardımcılığı, Başbakan Yardımcılığı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanlığı, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı, Sayıştay Başkanlığı, Sivil Savunma Teşkilatı Başkanlığı, Ekonomi ve Enerji Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Mahkemeler, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı, Polis Genel Müdürlüğü, Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Kamu Hizmeti Komisyonu, İçişleri Bakanlığı bütçeleri ele alındı. Bakanlar Kurulu'nun otuz beş milyar sekiz yüz elli milyon Türk lirası olarak onaylayarak meclise gönderdiği iki bin yirmi üç mali yılı bütçe yasa tasarısında bazı kalemlerde artışlar yapıldı. Bugünkü oturumun ardından iki bin yirmi üç bütçesi Genel Kurul'a sevk edilecek. Genel Kurul'daki görüşmelerin ise yirmi beş Aralık yerel seçimlerin ardından yapılması planlanıyor.
Yerel seçime iki hafta kaldı. beş Aralık'ta başlayan propaganda süreci yirmi dört Aralık'a kadar devam edecek. yirmi beş Aralık'ta yapılacak seçimde on sekiz belediyede toplam altmış yedi aday başkanlık için yarışacak.
Yerel seçime iki hafta kala seçim takvimi ilerliyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı seçim takvimine göre seçmen kartlarının ve bilgilendirici broşürlerin dağıtılmasının son günü yirmi iki Aralık. dört yılda bir yapılan ve bu yıl Haziran'da yapılması gereken ancak belediyeler reformu olarak nitelenen yasa değişikliğinin meclisten geçirilmesi için yirmi beş Aralık'a ertelenen yerel seçim, belediye sayısının yirmi sekizden on sekize düşürülmesinin ardından yapılacak ilk seçim olacak. Yerel seçimde on sekiz belediye başkanına otuz üçü partili, otuz dördü bağımsız olmak üzere altmış yedi başvuru yapıldı. altmış bir erkek ve altı kadın belediye başkanı aday olurken kadın adaylardan ikisi U B P'den, ikisi C T P'den, ikisi ise bağımsız. Sayısı iki yüz yirmi olan belediye meclis üyeliğine ise dokuz yüz altmış iki partili, iki bağımsız olmak üzere toplam dokuz yüz altmış dört başvuru yapıldı. Sayısı iki yüz kırk olan muhtarlığa da altı yüz üç kişi başvururken altmış bir kişi aday sayısı azlığından dolayı seçime girmeden seçilerek ilan edildi. dokuz yüz doksan dört ihtiyar heyeti üyeliği içinde bin üç yüz doksan dokuz kişi başvurdu, beş yüz seksen sekiz kişi seçime girmeden seçilmiş oldu. Yerel seçimde üç milletvekili ise belediye başkan adaylığı için başvurdu. U B P milletvekili Sadık Gardiyanoğlu ile C T P milletvekili Sıla Usar İncirli Lefkoşa Türk Belediyesi için, C T P milletvekili Şifa Çolakoğlu ise Yeni Boğaziçi Belediyesi için yarışacak. En çok başkan adayı ise Lefkoşa Türk Belediyesi ile Çatalköy Esentepe Belediyesi'nde. Lefkoşa Türk Belediyesi ile Çatalköy Esentepe Belediyesi'nde altışar aday belediye başkanı olmak için yarışacak. Bahse konu belediyeleri beşer adayla Gazimağusa Belediyesi, Girne Belediyesi, Lapta Alsancak Çamlıbel Belediyesi ve Erenköy Karpaz Belediyesi takip etti. Sadece iki adayın çıktığı Gönyeli Alayköy Belediyesi ve Geçitkale Serdarlı Belediyesi'nde U B P ile C T P adayları, İskele'de ise U B P ile C T P destekli bağımsız aday yarışacak. Hükümet ortağı partiler U B P, D P, Y D P yerel seçimlere tam ittifakla girecekken ana muhalefet C T P on altı belediyede kendi adayını, iki belediyede ise bağımsız adayı destekleyecek. Hükümet ortakları on üç belediyede U B P adayını, bir belediyede D P adayını, dört belediyede bağımsız adaya destek verecek. Öte yandan seçmenin sandığa gittiği son seçim olan yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki milletvekilliği erken genel seçiminde kayıtlı seçmen sayısı iki yüz üç bin yedi yüz doksan iki iken bu rakam dört bin dört yüz kırk dört artış göstererek yirmi beş Aralık'ta yapılacak yerel kuruluş organları genel seçiminde iki yüz sekiz bin iki yüz otuz altıya yükseldi. Bu arada Yüksek Seçim Kurulu nerede oy kullanacağım videosu hazırladı.
iki bin yirmi iki Yerel Kuruluş Organları Genel Seçiminde oy vereceğiniz sandık yerini ve sandık numarasını öğrenmek için mahkemeler nokta net ve y s k nokta mahkemeler nokta net adresi web sitelerini kullanabilirsiniz. Oy vereceğiniz yeri ve sandığınızı öğrenmek için mahkemelerin ve Yüksek Seçim Kurulu'nun sayfasında yer alan "Nerede oy kullanacağım" başlığını tıklayıp açılan sayfadaki alana kimlik numarasını girmeniz ve göster tuşuna basmanız yeterlidir.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre, yerli üretimin çok önemli olduğunu dile getirerek tüketim fazlası ürünlerin ihracatını da yapabilmenin yollarının aranması gerektiğini söyledi. Yerli üretime karşı uygulanan ambargoları kabul etmenin mümkün olmadığını da kaydeden Töre, bunun temel insan haklarına da aykırı olduğunu ifade etti.
Nasılsınız? Şekerleri takmışsınız maşallah.
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre, Girne Amerikan Üniversitesi tarafından hazırlanan Ambargolara Hayır Portakal Suyu projesini yürüten heyeti kabul etti.
Temel nokta e, yaptırım yapmak, ticari yaptırım.
Cumhuriyet Meclisi'nden verilen bilgiye göre Meclis Şeref Salonu'nda yer alan kabulde konuşan GAÜ Siyasal Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sadık Akyar, üniversitelerin birinci görevinin bulundukları topluma, dünyaya ve insanlığa gerekli katkıyı sağlamak olduğunu söyledi.
Ama bunu biz e, biraz daha üstüne çıktık. Portakalı bir meyve olarak kullanarak tüm ambargolara, tüm yaptırımlara bir gündeme getirmek. Bunun için bütün üniversite öğrencileriyle e, proje ortakları olan güzel Belediyesi, Cyprus Fabrikası, e, Kaya Otel, bir de Koop'la birlikte bir görüşmeler yaptık.
Uluslararası ilişkiler alanında farkındalık yaratmak için üretilen projelere değinen Akyar, pazar payı hayli küçülen portakalın örnek alındığını, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uygulanan tüm ambargo ve izolasyonların kaldırılmasının hedeflendiğini belirtti.
Onların hepsini bir ikna ettik uzun bir sürede. Sonra biz öğrencilerle portakalları topladık. Cyprus Üniversitesi'nin e,
Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre proje nedeniyle konuk heyeti kutlayarak Narenciye'nin uluslararası arenada karşılaştığı ambargoları ve pazar sıkıntısını dile getirmenin güzel bir düşünce olduğunu kaydetti.
Narenciye'de azalma meydana ama bunu yeniden canlandırabiliriz. İşte bu kiliselerimde en fazla aranan ürün portakal. C vitamini bol. Şimdi yine aynı şekilde bunu çoğaltmak, arttırmak yaz sebze ve meyve tüketimini arttırmak lazım.
Narenciye bahçelerinin geçmiş yıllara oranla azaldığını vurgulayan Töre, bunun en büyük nedeninin pazar sorunu olduğunu belirtti.
Her yerde yerli üretim fevkalade önemli ama yerli üretimde fazladan olan ürün de mutlaka ihraç edilmelidir.
Evet.
Ama bu ihraç imkanında sıkıntı varsa, ambargo varsa, izolasyon varsa bu da bir insanlık ayıbıdır.
Töre projeyi desteklediklerini kaydederek mücadelenin başarılı olmasını diledi.
Dikkate almamak.
Hem İngilizce. Yani bunu e, böyle özellikle yabancı e, misafirlerinize masaya koysanız bile.
seksen yedi yaşında hayata veda eden Türkiye'nin eski İçişleri Bakanlarından Cahit Bayar bugün son yolculuğuna uğurlandı. Bayar, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi olarak da görev yapmıştı.
Türkiye'nin eski İçişleri Bakanlarından Burhan Cahit Bayar bugün son yolculuğuna uğurlandı. Ankara'daki evinde yaşlılığa bağlı rahatsızlıkları nedeniyle vefat eden Bayar, Karşıyaka Ahmet Efendi Camisi'nde öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi görevini de yürütmüş olan Bayar, on bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz ve yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuz tarihleri arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin elli altıncı Hükümetinde İçişleri Bakanı olarak görev yapmıştı.
Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu Bayar'ın vefatı nedeniyle taziye mesajı yayımladı. Ertuğruloğlu mesajında Türkiye Cumhuriyeti eski İçişleri Bakanı ve Lefkoşa eski Büyükelçilerinden Sayın Burhan Cahit Bayar'ın vefatını büyük bir üzüntüyle öğrendim. Merhum Bayar'a Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı ve sabır dilerim ifadelerini kullandı. Diğer gelişmelere bakalım. Kuzey Kıbrıs'ın dijital dönüşümü Fintech zirvesine ilişkin basın toplantısı düzenlendi ve toplantıda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dijitalleşme alanında çığır açılması gerektiği vurgulandı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Girişimcilik İnisiyatifi Kıbrıs Girişimcilik ve Teknoloji Yatırım Derneği, Kuzey Kıbrıs'ın dijital dönüşümü Fintech zirvesine ilişkin düzenlediği basın toplantısında dernek ve zirvenin tanıtımı yapıldı. Toplantıda Cumhurbaşkanlığı Girişimcilik Komitesi üyesi Temel Üngör, derneğin amacını ve çalışmalarını anlattı. Pandemiden dolayı bazı sektörlerin durduğunu anımsatan Üngör, bir yandan da bu duraksamadan dolayı teknolojinin başka kısımlarının hayatımıza girdiğini belirtti. Üngör konuşmasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dijitalleşme alanında çığır açmamız gerekiyor vurgusu yaptı.
Amacımız e, Kuzey Kıbrıs adanın demografik coğrafik yapısına uygun bir ekosistem oluşturmak yazılım sektörüyle birlikte. Ciddi anlamda bir ekonomi yöneteceksek burada profesyonel olarak yürütülmesi gereken bir yapı var. Dolayısıyla biz bunu daha profesyonel bir yapıyla, bir şirket yapısında yürütmemiz gerekiyor. Çünkü bu olay sadece işte şirketleri desteklemek, onlara fon yaratmak değil, ayrıca bu ekosistemi beslememiz gerekiyor. Nedir? İşte ta ortaokul, liseden başlayacak bir yapı oluşturulması gerekiyor.
Üngör ayrıca Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda girişimcilik konusunda kırk civarında program yapıldığını da söyledi. Toplantıda konuşan Cumhurbaşkanlığı Girişimcilik Komitesi üyesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Girişimcilik İnisiyatifi Başkanı Ahmet Bilgen, dijitalleşme konusunda Türkiye'deki benzer uygulamaların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de olması için çalışma yaptıklarını söyledi. Özellikle teknoloji odaklı şirketlere bürokratik destek verilmesini istediklerini söyledi.
Mesleki eğitim kursları başladı. Kurslarda katılımcılara barista, bar, mutfak, ön büro, kat hizmetleri ve servis elemanı yetiştirme eğitimi veriliyor.
Başbakan Yardımcılığı, Turizm, Kültür ve Gençlik Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Kıbrıs Türk Otelciler Birliği ile Kıbrıs Türk Restorancılar Birliği işbirliğinde düzenlenen meslek kursları başladı.
Kurslarda katılımcılara barista, bar, mutfak, ön büro, kat hizmetleri ve servis elemanı yetiştirme eğitimi veriliyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre başvuru yapan on sekiz otuz beş yaş arası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının faydalanacağı mesleki eğitimler OTEM'de düzenleniyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından kurs süresince kursiyerlere asgari ücretin yarısı tutarında ödeme yapılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kurs bitiminde işe alınan kursiyerlere iki yıl süresince İstihdam Destek Merkezi fonundan işveren teşvik primi desteği de sağlayacak.
Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği'nden ülkemizde de görülen maymun çiçeği hakkında açıklama geldi. En bilindik semptomları ateş, baş ağrısı, yorgunluk, yaygın vücut ağrıları, lenf bezlerinde şişlik ve cilt lezyonları olan hastalıkta bulaş büyük damlacıklarla yani yüz yüze uzun süreli ve yakın temasla oluyor. Maymun çiçeğinin onaylanan spesifik bir tedavisi ise yok.
Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği, Güney Kıbrıs'tan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de görülen maymun çiçeği hastalığının nasıl bulaştığı, semptomlarının ne olduğu, tedavisi ve hastalıktan korunma yollarıyla ilgili açıklama yaptı. Viral olan hastalığın en bilindik semptomları ateş, baş ağrısı, yorgunluk, yaygın vücut ağrıları, lenf bezlerinde şişlik ve cilt lezyonları olarak açıklanırken, lenf bezlerinde şişlik yapmasının hastalığın en önemli özelliklerinden olduğu vurgulandı. Bulaşın büyük damlacıklarla yani yüz yüze, uzun süreli ve yakın temasla olduğu, belirtilerin altı on üç gün sonra, nadiren de yirmi bir gün sonra ortaya çıktığı, temas öyküsü olanların yirmi bir gün yakından izlenmesi gerektiği belirtildi. Tanının vakaların lezyonlarından alınacak örneklerden yapılacak P C R'la virüs D N A'sının izolasyonuyla konduğu da ifade edilirken, maymun çiçeğinin onaylanan spesifik bir tedavisi olmadığı, özellikle temas hikayesi olan ve temas riski yüksek kişilere aşılama önerildiği kaydedildi. Hastalıktan korunma yolları enfekte kişilerle yakın ve cilt temasından uzak durmak, bu kişilerle ortak havlu, çarşaf, bardak gibi eşyaları kullanmamak, düzenli el yıkamak, risk gruplarının aşılanması olarak belirtildi. Açıklamada maymun çiçeği hastalığının spesifik bir tedavisi onaylanmamıştır. Fakat bazı ilaçların kullanımı klinik araştırma aşamasındadır. Cilt bakımı ve üzerine eklenecek bakteriyel enfeksiyonların tedavisi yapılabilmektedir denildi. Hastalıktan korunma yolları ise enfekte kişilerle yakın ve cilt temasından uzak durmak, enfekte kişilerle ortak havlu, çarşaf, bardak ve benzeri eşyaları kullanmamak, düzenli el yıkamak ve risk gruplarının aşılanması olarak açıklandı.
Antalya Kumluca'da kuvvetli yağış sele neden oldu. Sayın seyirciler, sağanak sonrası dereler taştı, ev ve iş yerlerine su bastı. Sel sebebiyle Kumluca ve Finike'de ilk ve orta dereceli okullara bir gün süreyle ara verildiği duyuruldu.
Antalya'nın Kumluca ilçesinde kuvvetli yağışın ardından derelerin taşması sonucu çok sayıda ev ve iş yerini su bastı. İlçede dün öğleden sonra başlayan ve aralıklarla devam eden sağanak sonrası dereler taştı, kent merkezine ulaşan sel su baskınlarına yol açtı. Belediye hoparlörlerinden yapılan anonslarla vatandaşlara evlerinden çıkmamaları, güvenli yerlerde kalmaları uyarısında bulunuldu. İlçe merkezinde sel nedeniyle bazı araçlar sürüklendi, araçlarda mahsur kalanlar iş makinelerinin yardımıyla kurtarıldı. İlçede etkisini sürdüren sağanak nedeniyle zaman zaman kısmi elektrik kesintileri de yaşanıyor. Kumluca Kaymakamı Tekin Erdemir, sel ve su baskınları nedeniyle birçok ev ve iş yerinde hasar oluştuğunu belirtti. İlçedeki tüm okulların bir gün süreyle tatil edildiğini duyurdu. Yağışın azaldığını ancak sahada çalışmaların devam ettiğini, bazı yollarda ulaşımın kısmen açıldığını dile getiren Erdemir, çok sayıda evde su baskınları olduğunu ancak can kaybı olmadığını belirtti. Kumluca ilçesinde incelemelerde bulunan Antalya Valisi Ersin Yazıcı ise bölgede çok ağır bir yağış yaşandığını ve metrekareye iki yüz yedi kilogram yağmur düştüğünü söyledi. Yağışın ilçe merkezi ve bazı kırsal mahallelerde ciddi sıkıntılara neden olduğunu aktaran Yazıcı, taşan iki derenin ilçe merkezinde sıkıntıya neden olduğunu ancak suların çekildiğini kaydetti.
Ve dış gelişmelerle devam ediyoruz. İşgal altındaki Batı Şeria'nın Cenin kentine baskın düzenleyen İsrail askerlerinin açtığı ateş sonucu on altı yaşındaki Filistinli çocuk hayatını kaybetti.
Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre İsrail askerleri Batı Şeria'nın Cenin kentine baskın düzenledi. İsrail askerlerinin gerçek mermiyle ateş etmesi sonucu başından vurulan on altı yaşındaki Mecdi İsam Zakerne hayatını kaybetti. Öte yandan Filistin Kızılay Örgütü'nden yapılan açıklamada Cenin'de İsrail askerlerinin ateş etmesi sonucu yaralanan üç gencin bölgedeki İbn Sina Hastanesi'nde tedavi altına alındığı belirtildi. Ayrıca Cenin'deki Filistin Esirler Kulübü Müdürü Muntasır Semur, İsrail askerlerinin Cenin kentinin Doğu mahallesine düzenlediği baskında üç kişiyi gözaltına aldığını ifade etti. Anadolu Ajansı muhabirinin bölge kaynaklarından edindiği bilgiye göre İsrail Özel Kuvvetleri aranan bir genci gözaltına almak için Cenin kentinin doğusuna baskın düzenledi. Baskın sırasında Beyadir semtinde işgalcilerle silahlı Filistinliler arasında çatışma çıktı. İslami Cihat Hareketi'nin silahlı kanadı Kudüs seyyirelerine bağlı Cenin Birliği'nden yapılan açıklamada İsrail ordusu ile araçlarını silah ve patlayıcılarla hedef aldıkları kaydedildi.
Peru'da Cumhurbaşkanı Pedro Castillo'nun görevinden azledilip cezaevine gönderilmesinin ardından başlayan protestolarda iki kişi öldü, beş kişi yaralandı.
Peru'nun güneyindeki Andahuaylas kentinde sokaklara çıkan binlerce kişi sekiz Aralık'ta yemin ederek Cumhurbaşkanlığı görevini devralan Dina Boluarte'yi protesto etti. Çıkan olaylarda iki gösterici hayatını kaybetti, beş kişi yaralandı. Göstericilerin yolda barikat kurarak ateş yakması üzerine polis tazikli su ve göz yaşartıcı gaz kullanarak protestoculara müdahale etti. Ulusal polisten yapılan açıklamada gösteride hayatını kaybedenler nedeniyle üzüntü duyulduğu belirtilerek ailelerine başsağlığı dileğinde bulunuldu.
Bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Katar'da düzenlenen FIFA Dünya Kupası'nda yarı final heyecanı yarın başlayacak. Turnuvanın ilk yarı final maçında Arjantin ile Hırvatistan karşı karşıya gelecek. Son şampiyon Fransa ise peri masalına imza atan Fas ile final mücadelesi verecek. Turnuvadaki ilk yarı final mücadelesi otuz altı yıllık şampiyonluk özlemine son vermek isteyen Arjantin ile iki bin on sekizin finalisti Hırvatistan arasında yaşanacak. Lusail Stadında oynanacak karşılaşma saat yirmi birde başlayacak. Arjantin ile Hırvatistan Dünya Kupası'nda üçüncü kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında grup aşamasında oynanan iki maçın birini Arjantin, diğerini ise Hırvatistan kazandı. Katar iki bin yirmi ikide diğer yarı final maçında ise on dört Aralık Çarşamba günü son şampiyon Fransa ile turnuvada peri masalına imza atan Fas kozlarını paylaşacak. El Bayt Stadı'nın ev sahipliği yapacağı karşılaşma saat yirmi birde başlayacak. Aksa Futbol Liglerinde on ikinci hafta hafta sonu yapılan maçlarla tamamlandı. Süper Lig'de Mağusa Türk Gücü, birinci Lig'de ise Miracle Karşıyaka bu haftayı da zirvede geçti. Süper Lig'de otuz dört puanı bulunan Mağusa Türk Gücü en yakın takipçisi Yeni Cami'nin yedi puan önünde bulunuyor. Averajla ikinci ve üçüncü sıradaki Yeni Cami ve Cihangir yirmi yedi puana sahip.
Birinci ligde ise lider Miracle Karşıyaka yirmi sekiz puanda yer alırken Yalova'yı mağlup eden Pera Larnaka Gençler Birliği yirmi beş puanla ikinci, Bafülkürdu ile Yalova ise yirmi dört puanla üçüncü ve dördüncü sırayı paylaşıyorlar. Basketbol Aktivia Unilig üçüncü haftası dün oynanan tek maçla tamamlandı. Necati Taşkın İlkokulu Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmada Yakın Doğu Üniversitesi Doğu Akdeniz Üniversitesi karşısında yetmiş dört altmış üç galip gelerek üçüncü haftayı da yenilgisiz lider bitirdi. Doğu Akdeniz Üniversitesi ise ikinci yenilgisini aldı. Karşılaşmada Yakın Doğu Üniversitesi adına Günay otuz yedi sayı atarak maçın en skorer ismi oldu. Üç günlük programla organize edilen Drift Nearest University Uluslararası Drift Yarışı Lefkoşa'da bulunan Cemsa Sporting Center'da yapılan Drift Nearest University iki bin yirmi iki Drift Challenge yarışıyla tamamlandı. yedi bin seyircinin yerinde takip ettiği yarışı dünya yıldızı James Dean kazandı. yirmi sekiz pilotun piste çıktığı yarışta ilk dört pilot turu bay geçti. Dünya yıldızı James Dean, Avrupa'nın yıldızları Duane McKeever ile Thomas Keeley, Türkiye şampiyonu Çağlar Küçükdumlu ve başarılı sporcular ile İran'ın önemli sporcuları Fahim Reza Key Kasravi ile Amir Abbas Askari Darya'nın yanı sıra ülkemizin şampiyon pilotları ve başarılı pilotları piste çıkarak rakiplerini elemeye çalıştılar. Yaklaşık yedi bin seyircinin yerinden takip ettiği yarışı Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın da Yakın Doğu Üniversitesi Mütevelliyeti Başkanı Profesör Doktor İrfan Suat Günsel ile birlikte takip etti. Yarışta final eşleşmesi dünya yıldızı James Dean ile üçüncü kez Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şampiyonu Enver Haskasap arasında yapıldı. İnanılmaz yakın geçen yarışı Dean kazanırken Haskasap ikinci oldu. Avrupa'nın genç yıldızı Thomas Keeley ile ülkemizin genç yeteneği Celal Erülkü arasında yapılan üçüncülük yarışını ise Keeley kazandı ve podyuma çıkmayı başardı. Günün beşincisi Bekir Özsusuzlu, altıncısı Kerim Beşok, yedincisi Oktay Erülkü ve sekizincisi Berfu Tutumlu oldu. Kuzey Kıbrıs Su Sporları Federasyonu'na bağlı yüzücüler Samsun'da düzenlenen Ulusal Gelişim Projesi on bir Yaş Türkiye finalinde elde ettiği başarılı sonuçlarla ülkemizi gururlandırdı. dokuz on bir Aralık tarihlerinde Türkiye Yüzme Federasyonu tarafından düzenlenen yarışlarda yer alan yüzücülerimizden Akman Tüzünkan altın madalya, Özkan Masar ve Deniz Dağdelen gümüş madalya, İsmail Çetin, Erten Kasımoğlu ile Aynur Masar bronz madalya kazanma başarısı gösterdi. Akman Tüzünkaya ve Özkan Masar ayrıca bazı kategorilerde yeni Kuzey Kıbrıs uzun kulvar rekorlarını da kırdı.
Masa tenisinde Büyük Erkekler Ligi başladı. Kuzey Kıbrıs Masa Tenisi Federasyonu salonunda oynanan Büyük Erkekler Ligi'nde Girne Amerikan Üniversitesi, Arukat Anka Spor Derneği, Bekiroğulları Masa Tenisi Altyapı Derneği, Lefke Avrupa Üniversitesi, Sütlüce, Küçük Kaymaklı ve Akdeniz Spor Birliği takımları mücadele etti. Oynanan üç ayakta Arukat ile Küçük Kaymaklı haftayı üçer galibiyetle tamamladılar. Handbolda Dems U on sekiz liglerinde dört karşılaşmayla devam edildi. Kadınlarda Şahlan ve Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi, erkeklerde de Yakın Doğu Üniversitesi ve Yükseliş galip geldi. Kadınlar Ligi'nde Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Arena'da oynanan maçta Şahlan, Digem karşısında yirmi beş yirmi iki galip geldi. Şahlan takımında Mutia dokuz, Melisa ise sekiz golle maçı tamamlayarak takımlarına en fazla katkı sağlayan isimler oldu. Aynı salonda oynanan kadınlar maçında Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi konuk ettiği Ozanköy'ü zorlanmadan kırk beş on dokuz mağlup etti. Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde Nisan on üç, Yağmur ise maçı on golle tamamladı. Erkekler Ligi'nde Atatürk Spor Salonu'nda oynanan maçta Yakın Doğu Üniversitesi Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'ni yirmi üç gol fark ile kırk dokuz yirmi altı mağlup etti. Deran kaydettiği on golle Yakın Doğu Üniversitesi'nde en fazla gol kaydeden isim oldu. Aynı salonda oynanan diğer maçta ise Yükseliş Doğukent karşısında otuz yedi on sekiz galip gelen taraf oldu. Hüsamettin ve Hasan Samet dokuzar golle Yükseliş takımına en fazla katkı koyan oyuncular oldular. Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol birinci Ligi'nde mücadele eden Vakıflar on birinci hafta maçında konuk ettiği Batman Engellileri otuz sayı farkla doksan bir altmış bir mağlup etti. Yeşil Beyazlılar baştan sona üstün olduğu maçta skorer oyuncusu Murat Ekşi kırk sayı atarak maçın en skorer ismi oldu. Vakıflar on birinci haftası tamamlanan ligde yirmi puanla üçüncü sırada yer alıyor. Voleybol U on iki kız ve U on üç erkekler liginde finalistler belli oldu. U on iki kızlar liginde klasmanı Mağusa Gelişim Akademisi ilk sırada, Karpazgate Marina'da ikinci sırada tamamlayarak finale yükseldi. U on üç erkekler ligi klasman tamamlanırken Gazi Mağusa Belediyesi Çamlıkspor ilk sırayı, Karpazgate Marina'da ikinci sırayı alarak finale çıkan takımlar oldu. U on iki Kızlar Ligi ile U on üç Erkekler Ligi final serisi ilk maçları on yedi Aralık Cumartesi oynanacak.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güreş Federasyonu tarafından organize edilen Mustafa Kanlıçay anısına Gençler Greko-Romen Güreş müsabakaları yapıldı. on Aralık Cumartesi günü Güreş Federasyonu Rifat Şener Güneş Salonu'nda Gençler Greko-Romen kategorisinde yapılan müsabakalar büyük çekişmelere sahne oldu. Güreşçiler madalya kazanmak için kıyasıya mücadele ettiler. Müsabakalar sonucunda dereceye giren sporculara madalya ve kupaları merhum Mustafa Kanlıçay'ın ailesi tarafından takdim edildi. Takım klasmanında yüz doksan yedi puanla en fazla puanı toplayan Büyük Konuk İsmet Atlı Spor Kulübü şampiyonayı ilk sırada tamamladı. İkincilik Özev Spor Kulübü, üçüncülük Lapta Türk Birliği ve dördüncülük ise Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin oldu.
Yerel seçimler yaklaşıyor. on sekiz belediye seçim arenasında tek tek masaya yatırılıyor. on iki Aralık Pazartesi.